Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddeteşşuhûri indallâhi isnâ aşara şehran fî kitâbillâhi yevme halakas semâvâti vel arda minhâ erba'atun hurum. Zâlike'd-dînul kayyim felâ tazlimû fîhinne enfusekum ve kâtilul müşrikîne kâffeten kemâ yukâtilûnekum kâffeh ve'lemû ennallâhe ma'al muttaqîn. Sadakallâhul azîm. Muhterem cemaat, rahmet ve mağfiret, muhabbet ve bereket vesilesi olan üç ayların manevi gölgesi üzerimize düştü. Önümüzdeki yirmi üç Ocak Pazartesi günü Recep ayına kavuşmuş olacağız. yirmi altı Ocak Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ise Regaib gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bu müstesna günlere ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, mübarek vakitleri nasıl değerlendirmemiz gerektiğini öğreten Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Üç ayların ilki olan Recep ayının manevi değerine Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin otuz altıncı ayetinde şöyle işaret buyurulmuştur. Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısına göre ayların sayısı on ikidir. Bunlardan dördü haram aylardır. Bu dosdoğru bir nizamdır. Öyleyse o aylar içinde kendinize yazık etmeyiniz. İşte ayet-i kerimede zikredilen haram aylardan birisi de Recep ayıdır.
Aziz müminler, üç aylar Allah'ın insanlara sonsuz rahmetinin bir eseridir. Feyiz ve bereketin sağanak sağanak üzerimize yağdığı bir mevsim dilimidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli ve faziletli olan bu mevsime ulaştığında Cenab-ı Hakk'a şöyle niyaz ederdi: Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizleri Ramazan ayına ulaştır. Kıymetli Müslümanlar, rahmet mevsiminin ilk cemresi Regaib gecesidir. Regaib gecesi bizler için büyük bir fırsat. Bu gecenin kadir ve kıymetini bilip Cenab-ı Hakk'a tam bir teslimiyetle yönelmek için büyük bir fırsat. Gündelik hayatımızı sorgulamak, bu gidiş nereye diye kendimize sormak için, ömrümüzü nerede ve ne uğurda tükettiğimizi düşünmek, ölmeden önce kendimizi hesaba çekmek için bir fırsat. Değerli müminler, regaib, ihsan, bol sevap, mükafat, faziletli amel ve rağbet edilen şey anlamına gelir. Allahü Teala'nın kullarına ilahi lütfunun çokluğu, kereminin bolluğu ve pek, pek çok suçlunun bağışlanması sebebiyle bu geceye Regaib Gecesi adı verilmiştir. Bu gecenin hürmeti sebebiyle Rabbimiz pek çok günahkarların hata ve kusurlarını bağışlar. Din kardeşlerim, ilahi lütuf hazinelerini içinde saklayan mübarek Regaib gecesine rağbet göstermek, gönlü uyanık her müminin şiarı olmalıdır. Bu geceyi ihya için kaza ve nafile namazı kılmalı, tevbe-i istiğfar etmeli, Kur'an-ı Kerim ve salavat-ı şerife okumalıdır. Elbette bize düşen Rabbimizin ilahi lütfu olarak bize bahşettiği üç ayların manevi ikliminden istifade etmektir. Ancak biz biliyoruz ki Allah'a kul olmak sadece belli vakitlere mahsus değildir. Kulluk bilinciyle geçirdiğimiz her anımız, her vaktimiz kıymetlidir, değerlidir. Unutmayalım ki dünya ve ahiret saadeti Cenab-ı Hakk'a iman eden ve her anını salih amellerle değerlendiren müminlerin olacaktır.
Mevlam üç aylar mağfiret mevsimini tüm İslam alemi hakkında hayırlara vesile eylesin ve bizleri sağlık ve sıhhat içerisinde Ramazan ayına ulaştırsın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.